Görevli arkadaşlarımızı güvenliğimiz için e, Zafer Meydanı'na çekelim.
Alsınlar.
Orada açıklama yapmanız uygun görüldü.
Tamam.
beş on dakika içerisinde sizleri alalım.
Tamam, biz de, biz de buradaki sırayı dizayn ederiz bu arada.
Tamam. Tamam.
Tamam. Yağmur başlamadan
İçeri girmezsek.
Tamam. Bir, birlikte müşterek hareket edelim.
Arkadaşlar demek ki sıra düzenini tersine yapıyoruz.
Sayın Müdürüm, bir trafiği kesebilir miyiz Sayın Müdürüm? Biz düzeni almak adına.
Dur dur dur, gerek yok, kessinler tamam.
Önlemleri aldıktan sonra başkanım daha güzel olur. Şöyle düzen alacağız ya, trafiği
Tamam.
Biz ne zaman yürümek istiyorsanız.
kesebilir misiniz?
Bu tarafa doğru yürüyoruz. Polis arkadaşlar tedbir alsınlar.
Arkadaşlar arkaya doğru
Şey bu tarafta.
Efendim?
geçin.
Müze ne tarafta?
Sola doğru yürüyün.
Hayır, hayır, hayır.
Arkaya doğru geçin lütfen.
Abicim tek güzel.
Efendim?
Arkaya doğru geçin.
Müzeye, müzeye gidiyoruz. Müzeye gidiyoruz. Müzeye gidiyoruz. Müzeye gidiyoruz.
Bir kere bir kızı bayanda tamam mı?
Müze, müzeye gidiyoruz.
Onunla beraber çek, tamam mı?
Tamam.
Abi dur.
Açıklama
Takip et. Sen bana
Resmen
Başkan.
birazdan açıklama yapacağım arkadaşlar.
Başkan.
Burada bir açıklama yok.
Arkadaşlar bir dakika, bir saniye, çok pardon, pardon bir dakika, bir dakika arkadaşlar, bir saniye. Bir dakika.
Orada bayanlar onların önüne geçip şey yap.
Tamam. Onlar da polis de şeyini alsın.
Eyvallah.
Arkadaşlar bir dakika açın, bir dakika, bir dakika. Bir dakika açın. Bir dakika arkadaşlar, bir saniye, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Arkaya doğru geç. Sağ abi gel buraya. Tamam.
Ya bir dakika bana müsaade eder misin? Ben yol göstereceğim. Müsaade eder misin? Rica ediyorum. Yolu ben göstereceğim.
Aykan Başkanım, ön tarafa. Bayanları alın.
İl başkanı gitmedi, ben gittim oraya. Oraya ben gittim.
Arkadaşlar hanımlara yer verin. Aycan Hanım, Aycan Hanım sizi şöyle alalım.
Evet.
Bayanlara yer verin.
Tamam arkadaşlar, tamam. Kim orada? Kim biliyor yerini?
Polis biraz geride durabilir misiniz?
Yok. Evet. Hadi başlıyoruz.
Ben genel başkanı
Nerede?
Abi geç önüme geç sen.
Bir, bir saniye hocam. Bir, bir saniye hocam. Arkadaşlar gel, geçin hocam. Bir, bir saniye. Müşterek hareket edelim. Bir saniye.
Abi önümden çıkar mısın?
Tamam hocam. Hemen şurada bir bekleyelim. Bekleyelim hocam.
Güven abi.
Sola mı döneceğiz, sağa mı?
Arkadaşlar bekle bekle bekle.
Tamam. Hemen soldan alacağız.
Bekle bir dur dur.
Hemen şurası.
Tamam.
Sola karşıya geçin sola başkanım.
Tamam. Karşıya geçin, sola mı?
Tamam.
Birazcık uzak.
Bekleyelim hocam. Hocam bekleyelim hocam. Hocam bekleyelim. Trafik akıyor. Hocam bekleyelim hocam.
Hocam, hocam bir bekleyelim lütfen hocam. Arkadaşlar gelmeyin hocam lütfen.
Trabzon, Trabzon'un açılmam kapalı. Kapalı kapalı.
Abi sağıma geçebilir misin? Sağıma. Ya polis memuruysanız söylüyorum, sağıma geçin.
Tamam hocam buyurun.
Değilseniz iteceğim sizi. Beyefendi çekilir misiniz?
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Hocam meydanımız burası.
Tamam, tamam.
Hocam meydanımız burası.
Evet. Tamam. Basın mensupları şöyle karşıya geçsinler arkadaşlar.
Mikrofonları alayım.
Mikrofon. Evet. Getirin mikrofonu.
Ver mikrofonu.
Verin. Mikrofonları verin.
Evet.
Anadolu Ajansı nerede?
Canlı yayındayız. Dokunmayın bana.
Mikrofon.
Yüksek yer var.
Biraz açılırsanız
Efendim ba- bana dokunmayın.
Biraz geriye bakın.
Sayın Başkan.
geri geri geri.
Arkadaşlar biraz geriye,
Biraz geriye
Efendim,
biraz geriye.
gelirseniz herkes
efendim
Bakın
görecek.
kalsın burada.
biraz daha geriye.
Mikrofonları alayım.
Efendim burada kalsın.
Niye? Daha yüksek yere
Arkadaşlar biraz daha geriye, biraz, biraz daha.
Polis izin vermiyor.
Yüksek yere
Biraz daha tamam. Gel, ver, ver bakalım.
Şurada yüksek yer var başkanım şurada.
Tamam. Değerli basın mensupları, bugün yirmi altı Ağustos Türk ordusunun Afyon'da Yunan ordusuna karşı büyük taarruzu başlattığı günün yüzüncü yılındayız. yüzüncü yıl dönümü ve Bu taarruzun gerçekleşmesinin yüzüncü yıl dönümünde Cuma hutbesinde Diyanet İşleri Başkanlığı Mustafa Sabri zihniyetine sahip olduğu için ne Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün adını attı ne de yine yirmi altı Ağustos'ta bin yetmişte Romen Diyojen'in ordusunu Malazgirt'te tarihe gömen Sultan Alparslan'ın adını andı. Metnin içinde bu zaferi kazanan büyük Türk milletinin adı da yoktu. Tekrar ediyorum, bu Diyanet İşleri Başkanı Türk milletine düşmandır. Türk tarihine düşmandır. Türkiye Cumhuriyeti'ne düşmandır. Bu adam Diyanet İşleri Başkanı da değildir. Mustafa Suphi'den sonraki, Mustafa Sabri'den sonraki son Şeyhülislam'dır. Duyduk ki İngiltere'de, Londra'da ev satın almış. Anlaşılan o da kendisinden önce kaçanlar gibi yurt dışına kaçmaya hazırlanıyor. Kaçmalısın da zaten sen. Allah'tan kork. Gerçekten Müslüman olsanız İslam'ın son büyük ordusunun son büyük taarruzunu yöneten Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle anarsınız. Ama sizi kimse rahmetle anmayacak. Bu ne biçim bir utanmazlıktır? Bu ne biçim bir ahlaksızlıktır? Sizin yüzünüzden, sizin bu yobazlığınız, sizin bu millet düşmanlığınız yüzünden, sizin bu iktidar yanlılığınız yüzünden camileri iktidar partisinin arka bahçesine çevirmeniz yüzünden millet cuma namazına gitmiyor artık. Son yirmi yılda Anadolu'da bin senede olmadığı kadar ateizm ve deizm sizin yüzünüzden gelişti. Ey Diyanet İşleri Başkanı olan adam, bil ki sen Sovyetler Birliği'nde Ateizmi Geliştirme Derneği Başkanı'nın yapmış olduğundan daha fazla ateist yetiştirdin. Deist yetiştirdin. Senin İslam'a verdiğin zararı bir tekrar Recep Tayyip Erdoğan vermiştir. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Allah Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, Sultan Alparslan'a rahmet eylesin.
Amin. Ruhları şad olsun.
Ruhları şad olsun.
Ruhu için, ruhlar için Fatiha.
Fatiha.
Şurayı bir açabilir miyiz? Pardon, pardon.
Sayın Başkanım sağdan. Şeye basma.
Ne yapayım anlamadım.